Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün ayın 21'i, malum farklı bugün. Sebebi ise güneş tutulması. Ben de sabahtan yola koyuldum. İşte Ankara'nın Yenikent'te seçtiğim bir tepe var. Şimdi buraya gidiyorum. 6:45 gibi falan başlayacak diyorlar işte. Saat şu anda 6'ya geliyor. Ben de biraz daha erken gideyim dedim. Ben ne olur olmaz diye. Bugün biraz daha farklı olsun dedim. Zaten fotoğrafçı ruhumuz var. Bunu birazcık bayağıdır aksatıyordum. Şu an güneş doğdu. Ama tutulma tam olarak başlamadı. Dediğim gibi herhalde 7:45 gibi falan başlar. Yani bütün makinemi falan aldım. Tripodumu falan işte. Şu anda sizin izlediğiniz konuma doğru, yani Yenikent'in dediğim o tepeye doğru gidiyorum. İnşallah da güzel bir şeyler olur diye düşünüyorum. Başka yer yok mu da oraya gidiyorsun diye soracak olanlar vardır. Şehirden ne kadar uzak olsam o kadar benim için iyi arkadaşlar. Çünkü bu gideceğim yere gerçi hobi bahçesi olan yerler. Yani hobi bahçesi yapan kişiler falan var. Zaten gidince siz de görürsünüz. Bugün yasak var mı yok mu bilmiyorum ama herhalde yok. Şu ana kadar bir olumsuzlukla rastlamadım. Polis de gördüm ama bir şey demediler. Ya sabah erken saat olduğu için poğaça falan da bir şeyler almadım. Keşke alsaydım. Ama almadım. Neyse. Zaten fazla kalmayacağım. Görevimizi yerimize getirip. Ya bu hobi işi. Hobi işi insanı sürüklüyor yani. Oradan oraya sürüklüyor sizi.
Yani hobiniz varsa o güzel bir şeydir arkadaşlar. Sürdürün. Bırakmayın. Pes etmeyin. Bana çok kişi diyor mesela makineni sat. İşte ne amacı var oradan oraya gitmenin falan filan diyenler çok kişi var ama ben asla öyle bir şey düşünmüyorum yani. Makinemi satmak gibi falan şeyler düşünmüyorum. Sizin de eğer hobiniz varsa böyle sürdürmenizi dilerim yani. Başkalarının gazına gelip de sakın bırakayım da şunu yapayım bunu yapayım demeyin. Şimdi şu ilerideki yanan sönen ışıklardan sağa geçeceğim. Burası biraz kontrolsüz bir merkez. Yani kontrolsüz bir merkez derken daha yeni yeni oturuyor. Herhalde böyle gideceğim. Evet. Şimdi buradan Zir Vadisi denilen yer var. Oraya da gidiliyor. Ama bizim gideceğimiz yer orası değil. Biraz daha farklı. Yani o Zir Vadisi aşağıda kalıyor gittiğimiz yerde gittiğimiz zaman. Yani ben şuradan sağa gireceğim. Evet arkadaşlar, ben ekipmanımı, setimi kurdum. Birazdan da güneş tam karşımda. Şöyle bir yerdeyim. Yani öyle bir Şöyle hobi bahçesi olanlar, ev meyve olanlar burada. Küçük köy gibi bir yer. Şimdi şu aşağıda dediğim gibi o Zirve Vadisi'nin yukarısındayım şu anda. Aşağısında Zirve Vadisi var. Şu anda güneş tutulmasının olduğu saati bekliyorum. İnşallah olur. Çantamda birkaç şey vardı. Bir dakika. İnşallah yanıma almışımdır. Ha. Evet. Bu maviymiş. Hadi soruyorum lan bunların. Ne bileyim. Dur. Oluyordur herhalde. Bakayım. Oluyor mu lan? Herhalde bir şey oluyor. Öbürüne bakalım. Bu mavi çıkartıyor. He, sıkı. Ama siyah olan yok ki yanında. Şimdi şöyle bir filtrem var. Bu filtreyle daha net fotoğraf çekeriz. Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi dediğim gibi Zirve Vadisi'ne geldim. Arabada biraz bahsettim ama saat şu anda 6:30 falan civarında. Dediğim noktada setimi kurdum, kameramı falan. Bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. İnşallah değer. Çünkü bugün pazar. Yani izinliydim. Erken kalktım. Buraya geldim. Buradan da bunu çekeceğim. İnşallah olursa. Bakayım. Bir hareket yok şu anda ama. Bekleyeceğiz, inşallah bize yüzünü gösterir. Şu anda beklenen bayağı kişi de var. YouTube'dan falan bakıyorum ben de hani. Güneş arkamda. YouTube'dan canlı yayın yapanlar falan da olur büyük ihtimal. Oraya tam olarak bakmadım ama bakalım sonuç ne olacak. Evet. Şuradayız. Neredeyiz? Bak onun camından yansıyor bak. Gördün mü? Güneş oradan makinenin camına yansıyor. Lensine. Yani. Burayı bittikten sonra da sizin eğer yapabilirsem inşallah iyi bir şey yakalarsak size söz aşağıya Zirve Vadisi'ne götüreceğim sizi. Yani bu videonun devamı olarak. Şu an hava çok tam istediğim gibi ama açık.
Neyse ben beklemeye devam edeyim. O anda size dönüş yaparım. Yani o anda güneş tutulduğu zaman, ay güneşi tuttuğu zaman. Şimdi ben birazcık az çok, yani az çok değil de size belli etmiyorum bunu. Fazla YouTube'u falan yansıtmıyorum. Tarottu, işte faldı falan şeyler yapıyorum. Benim hesabıma göre, benim öngörülerime doğru bu güneş tutulması sonrasında, güneş tutulmasından sonra isimleri neyle başlayanların birazcık böyle çok yoğun günleri olacak. Yani yoğun dediğim stresli günleri, birazcık da rahatsızlıkları olduğu günler olacak. Bu süreç ne zaman olacak? Tabii ki güneş tutulmasından yani bu olaydan sonra bir hafta sonralarında baş gösterip birazcık uzun sürebilir. Bununla ilgili defterim vardı benim. Baktığınızda bu deli ne çizmiş falan filan diyebilirsiniz ama göstermek istersem de gösteririm sonrasında. Neyse ben şimdi şu güzel olayın bekleyeyim biraz. Arkadaşlar şöyle bir sistem yaptım. Bütün filtrelerimi şu şekilde lensin önüne, bir dakika, şu şekilde lensin önüne sabitledim, bantladım. Çünkü video çekiyorum. Şöyle de görebilirsiniz. Şu an başladı yavaş yavaş. Telefondan şu anda belli olacağını zannetmiyorum ama bakayım. Yok. Çünkü niye önümde şey yok. Filtre olmadığı için. Şu an gözüm haşlandı. Bildiğin haşlandı yani. Ama bir saniye şimdi şuradan gösterebilirsem size görüntüyü buradan da izleyebilirsiniz diyeceğim ama hadi lan bir net de ya sen de. Heh. Ya bir kısmı gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş başladı. Arkadaşlar selam tekrar. Makineyi şu anda Üçüncü kez konumlandırdım. Hani açılar farklı olsun diye ama ya bu sanırım tam buradan gözükmeyecek. Yarım olarak gözüküyor büyük ihtimal. Çünkü bu şekilde okumuştum ama yani bir ihtimal yine ben tam çekimi olur diye şey yaptım ama tam çekim olmadı. Olmuyor büyük ihtimal. Olmayacak herhalde. Bakalım hayırlısı diyelim. Şu anda bekliyorum. Görüşmek üzere. Bir saniye, şu arkamdaki araba. Ha. Şu araba beni izliyordu. Niye izliyordu bilmiyorum ama. Belediye belediye dedi. Olabilir yani. Ya tam önceden şu ilerideydim. Şimdi buraya geldim. Yani arabaya biraz daha yakın oldum. Keşke baştan buraya kursaymışım. Birkaç kere fotoğraf aldım ama hani geniş açı bir lens değil. Kullandığım lens. Geniş açı bir lens kullansaydım istediğim görüntüyü elde edemeyecektim bu sefer. Çünkü şu an tam olarak başlamadı gibi. Başladı ama daha hala ay bir türlü tam anlamıyla yukarı çıkmadı. Sadece bir üst kısmında gözüküyor. Büyük bir heyecanla bekliyorum. Aa, yok, burada tam anlamıyla olmayacak herhalde. Çünkü aşağı doğru batıyor ay bir sefer. Bakayım bir saniye dur. Çünkü bunun önünde filtre olduğu için daha net görebiliyorum. Aynen. Gözüktü. Yani gözüktüğü şey şu oldu olay. Şu böyle göstereyim de. Yani güneşin alt kısmından vurup gidiyor. Hepsi o. O yani. Aynen. Evet.
Sanırım burada tam anlamıyla tam böyle hani tam ay şey güneş tutulması olmayacak. Bu hani 3 tür tutulma var. Bir tam tutulma, bir yarım tutulma, bir çeyrek tutulma diyebilirim herhalde. Bu çeyrek tutulma olacak. Benim olduğum konumda o şekilde. Türkiye'den en iyi Hakkari'den daha iyi tutuluyor gözüküyor olarak gözükecek ama buradan da yine de ama güzel oldu. Ben eğlendim yani. Keşke işin içine çay, poğaça falan ıvır zıvır bir şey daha katsaydım ama olmadı. Ama bu seferki aklımdaki diğer şeyde, diğer bir olayda nebula fotoğrafçılığı. Ona merak saldım bana, onu araştırıyorum. Elimdeki ekipmanla yapabilirim belki ama şimdi gece buraya gelsem gene burada şey var. Ateş yakan var. İşte ne bileyim içem miçem var. Daha sakin bir yer bulmam lazım kendime. Bir yer biliyorum ama orası çok çukur, aşağıda kalıyor. Bilmiyorum ya, araştıracağım, bakacağım. Sizlere de bir şeyler verebilirim inşallah. O kadar video çektik. O kadar buraya geldik. Hani benim gelip gitmem önemli değil ama önemli olan biraz sizin, yani size bir şeyler gösterebilmem. Bu şekilde aklımda projeler var başka türlü. Ankara'nın işte diğer Kızılcahamam, Kuş, Nallıhan Kuş Cenneti falan gibi yerlere gitmeye niyetim var ama sizin düşünceniz ne olur bilemem. Yani biraz gezi tarzı olayı. Hem fotoğraf hem gezi hem tur niyetine. Ya bu işi hobi olarak yaptığım için aklımda böyle şeyler var. Daha önce yapıyordum, bıraktım. Keşke o zamanlarda böyle video çekseydim ama olmadı. Yani aklımızda böyle bir şey yoktu. YouTube'da falan filan yoktu. Evet arkadaşlar, hepinize selam tekrar.
Operasyon bitti. Yani ay artık kayboldu. Güneşin önünden çekildi. Gerçi bu benim bulunduğum konumda bu şekilde. Diğer yerlerde baktım ben, hani YouTube'da falan canlı yayın yapanlara falan baktım. Diğer ülkelerde falan gayet çok net bir şekilde gözüküyor. Bu şekilde olacağını zaten okumuştum ama yine de burada olmak güzeldi. Heyecan vericiydi. Yani gölgenin düşmesi bile, ortalığın hafiften karalması bile güzel bir andı. Buna şahit olmak gerçekten güzeldi. İnşallah güzel bir şey çıkarmıştır. Giderken bir zirve vadisine uğrama niyetim var. Bilmiyorum uğrasam mı uğramasam mı kararsızım. Bu videoda da bu kadar. Eğer siz bu şekilde video isterseniz, yani Ankara'nın veya diğer yakın illerin gezmemi falan isterseniz, aklımda böyle bir şey var çünkü. Yorumda bunu belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için de ayrıca teşekkürler. Yorum, beğeni yaparsanız sevinirim. Tabii ki olmazsa olmazı abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Zir Vadisi'ndeyim. Şöyle göstereyim. Yukarı çıkmanın falan bir anlamı yok. Tepelik zaten. Bir de şimdi açım. Buraya sonra daha sonra iyi bir gezmeye giderim. Buranın tarihi bildiğim kadarıyla Ankara Savaşı'nda Timur'un saklandığı yer diye biliyorum. Daha iyi bilen varsa söylesin veya yazsın. Burası böyle bir yer. Yukarı çıkıp da bir daha kendimi yormanın bir anlamı yok. Şöyle zoom yapayım. Güneş tutulmasından sonra söz verdim. Geldim. Gördük. Burası da böyle bir yer. Küçük. Yani bilmiyorum devamlı var mı yok bilmiyorum. İçinde mağaralar falan var. Şurada içeride yazı yazıyor. Tolga yazıyor. Mağaranın içinde. Şu ileride küçük mağaralar var. Ondan sonra şu ileride var bir bölüm. Ben güneş tutulmasını bunun üstünde çektim. Yani buranın gerisindeydik. Öyle söyleyeyim. Yani bunun en zirvesindeydim. Burası da bu kadar. Şimdilik eve gidiyoruz.